Baba bir dakika. Aşağıda bir olay var.
Best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Olaya gel Allah bir dakika. Lan oğlum bile bile bile. La benim benim. Allah. Allah. Allah Allah da kulları kul mu lan? Allah Allah da kulları kul mu lan?
صراحة أني عشقتك مثل الحشيشة ادمنت.
Gel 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 kaçma gel.
Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel. Sil. Amına kodumun çocuğu seni.
Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün bitte yone oynuyorum. Kalkan serisini çok sevmişsiniz. O yüzden kalkan yone yapıyoruz.
Amına koyayım. Gelişi.
Son duanı et Yasuo.
Duanla mı yaşadık? Bedduanla öleceğiz lan. Geri bas.
Ne diyor musun lan dua?
Dua edeyim yarım saatliğine beni bir eşek yapsın.
Şşş, son duanı et oğlum, ananı satayım. Yuh. Nasıl dua? Ne duası ettin oğlum sen? <laughs>
Adam adam. <laughs> O ensem ağrıdı ya.
Benden çok vuruyor. <laughs> Bakın şimdi beyler. Bakın combo combo combo. Eti cangaf eti combo.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Cracks. Combo combo. Lan, ay, ay. Tamam beyler, eşit gidiyoruz şu an. Adam oldukça tryhard oynuyor.
Yasuo oynama biliyor.
Ay ağzına sıçıp.
Onu, onu yemezsem.
Bakın.
Bir dümen yapmalıyım.
Bakın.
Tezgah lan bu.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun amcık?
Sen nasıl bir kralsın be?
Bir kral varsa o da ben.
Çil. Çil.
Oğlum vallahi kral kral.
Ağacı kökten kralını götten s**ler oğlum, ayık ol sen.
Sana bu gece özel büyü yaptırırım. Anan avradın sabahleyin medyum memişe dönersin.
Güzel başladık. Altımızda kırmızı, üstümüzde
Yar beline beline sarılama.
Karşımızda yıldız var. Yani sen. Ne saçmalıyor akşam akşam gecenin üçü.
Sırıyor.
Şimdi arkadaşlar bakın taktiğimiz. Aha.
Kelime şahmet getir ulan.
Ne yapıyor lan bu?
Aman kurbanın olan.
Zıng zıng. Zıng zıng zıng. Ola ola. Tüh, ananı s**eyim senin çar gibi. Bir saniye bana bir saniye daha verse.
Ne bekliyordun? Yarrağımın başını bekliyordum.
Neyse baba, adam koridordan gönderdik. Bayağı ediyorum burayı. Çok temiz bir şekilde ettim. Dönüyorum yirmi dokuz farmı on bir farm. üç katı farm fark atmışız. Tabii ki kalkan alacağız. Nerede benim kalkanım? Ha buradaymış.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Beyler doğru itemi aldım ya, ona bakıyorum. Öteki de güzel kalkan veriyormuş, bu da güzel kalkan veriyor. Hangisi daha güzel kalkıyor onu bilmiyorum şu an.
İlk önce hangisini yiyeceksin?
Biri saldırı gücüne oranla kalkıyor, öteki kendi başına kalkıyor.
<laughs>
Çok güzel bir açıklama oldu bence ama. Neyse saldırı gücü okeydir ya. Kalksın yeter. Tamam bu tamam tamam. Bu kadar kalk esprisi yeter. Bokunu çıkarmayalım. Kaldıralım rafa. Sen kaşı beni diyorsun ha?
Kaşınıyorum, gel de kaşı.
Şaka lan şaka.
Ananı satayım, var mı böyle bir şey ya?
Böyle şey olamaz.
O ne öyle?
Lan ayı lan, vallahi ayı.
Doğru gitsin bu hayatta ya.
Ben seni kestim ki.
Kaçtığım sen değil, elimde bir hançer, sen yeni güne doğ. Bırak, ben öleyim.
Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Ama beyler şimdi bunu bin üç yüze aldım, yedi yüz yetmişe satıyorum.
Vaa, para gitti lan.
Ama bana saldırı hızı lazım olacak biliyor musun? Çar saldırı hızıyla çalıştığı için. Neyse onu bir yerde kullanırım ben. Götüme sokarım. Ha bu arada şey var hani.
Dinle bir şeyler öğren cahil.
Full kalkan kasıyoruz okey ama kalkan kıran item var, yılan dışı. Rakibin bunu fark edip o itemi alması bana soracak olursanız belli bir lige kadar çok dikkat etmesi lazım ki aa bu kalkan çıkıyor, ben yılan dışı çekeyim demesi lazım.
Çok da s**kim ne?
Anladın? Ha, o yüzden işe yarayan bir build bana şu açanış. Ama bana sormazsanız.
Hepsinin Ram- Kurban Bayramı.
O neydi lan?
O ses neydi lan?
Şimşek Chucky.
Yes Chucky, size de Chucky.
Çara bak be. Ama anla oğlum, ben kral oldum kral.
Amına kodumun yirmi bir numara ayakkabı giyen bu çocuğundan medet bekliyorsunuz.
Geldim kardeşim, kule altı kule üstü.
Amına koydumun aç köpeği seni.
Ne istiyor var? yirmi dakika var. Bu arayı bak.
Kaç ölme be. Ulan kıyamam sana ben. Aa kuleye gitti, süper.
Vay a**ına koyayım.
Aa, aa. Lan benden kaçar mı? Ben kaçın kurasıyım. Ya so ben geldim balım. Ne yapıyorsun?
Sana ne?
Kaçma, nereye gideceğim?
Kızın yanına gideceğim.
Kızın yanına mı?
Sen hamster nokta com'dan başka nerede mi gördün lan bir de anandan başka?
Vay ananı satayım senin kuleye. Bunu nasıl keseriz? Bunu nasıl keseriz biliyor musunuz? Bu şekilde. Hadi evin aslanım.
Farmları, plate'leri, her şeyi alıyorum ya. sıfır iki oldu lan Yasuo. Çok da olmamış. Biz yedi sıfırız, yedi.
Bana meydan okumaya cüret eden de kim?
Aritmatik kafalı a**ına kodumun simit suratlı pezevenk.
Ulek ulek ulek. Aslan bir dahakine gel. Hop, ölümsüz kalkan yayı çektik. Sonraki temimiz ne olacak? Strike kalkan. Strike. Şunu bir yazamıyorum ya. Alamıyorum.
Sen ne biçim delikanlısın?
İki kalkan alamıyorum. Bunu aldığım için kalkmıyor.
Elimde kaldı yazık.
Şimdi beyler kana susamış çekiyoruz. Onun pasifi de kalkan veriyor biliyorsunuz. Ne diyordum lan? En son bir şey diyordum ama.
Ne koyayım ya?
Diyordum ki ha abone gelmiyor diyordum ya. iki yüz üç yüz abone gelmiş o videodan. yetmiş elli aboneden iki yüz üç yüze çıkarmışız. Çok teşekkür ediyorum abone olan herkese. Anlık ben. O yüzden rica ederim bu videoda da kontrol ederseniz, abone olursanız çok müteşekkir olurum. Elinize kolunuza sağlık. İyi seyirler diliyorum. Şimdi Teemo'yu keseceğim sizin için. Teemo Gavatı neredesin?
Sen de olanı sana koyacağız.
Gel gel. Geldin. Hey maşallah. Allah gitti çocuk be. Ulan karma kilisi alacağım diye. Aha, aha Yasuo açıldı. Yasuo şu an ölümüne susadı beyler. Ama abi ben bir şey geliyor, bir şey geliyor. Var mı böyle bir şey be? on bir, on bir dakika, on üç, on bir. Bir dakika, bir dakika. Olaylar bitmiyor. Bana hız ver, bana hız ver. Bana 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 hız ver, bana hız ver. Bana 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 bana. Ben buradan geçebilir miyim? Niye geçemeyeyim ki anasını satayım?
Boşunadır sözün bana.
Bizim adamın ultisi var beyler. Are you ready for the party? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Dön baba. Oğlum sen o canla, oğlum siz o canla ne yapıyorsunuz lan? Ölümümüzüne ölüyorsunuz.
Boşunadır sözün.
Ya bendeki kader mi? Ayakkabı yok oğlum, söylesenize lan. Ayakkabı yok. Ben de diyorum çarın eli niye kalkmıyor? Baba bir dakika. Aşağıda bir olay var.
Best of me now, best of me. They want the best of me now, Best of me now, best of me now, best of me.
Olaya gel Allah bir dakika. Lan oğlum bile bile bile. La benim benim. Allah. Allah. Allah Allah da kulları kul mu lan? Allah Allah da kulları kul mu lan?
صراحة اني عشقتك مثل الحشيش ادمنت.
Gel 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 kaçma gel.
Dino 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 gel. <laughs> Davut Dino gel. Sik. Amına kodumun çocuğu seni.
Tertemiz oynuyoruz beyler, tertemiz. Ejder de çözelim bir yandan. Onun dışında dakika bak on yedi dakikada on altı kill almışız. Bir asistimiz var. Ronaldo gibiyiz. on maçta yedi gol müydü? sekiz gol. bir asist, iki tane de sayılmayan golümüz var gibi beyler. Full artı full oynuyorum sizin için. Manchester United'da bu arada istatistikler. Cidden alttan iki saniyenizi alır. Ben bu videoya dört saat montaj yapıyorum ki
Kimse beğenmez mi şimdi bizi?
yeni montajlar da bulmaya çalışıyorum. Çok mutlu edersiniz beni. Öpüyorum. Keyifli seyirler.
Bu hayatta herkes işçidir amole. Beğenir de beğenmezler de.
Yadigar kalkan. <laughs> Komik lan. Çok şu an çok çok öndeyim. Hem minyonda fena değiliz. Zaten adam kesmekten minyon alamadık ama. Aha bir dakika. Bir dakika kardeşim. Kaç kaç bekle. Bir şey yap. Zınk. Anana oha. Oha hasara bak benim. Bak, kamera şakası mı bu? Baba nasıl kaçıyor? Ya gel buraya gel. Abi kaçtı. Kaçtı adam. Aha altta adam var. Ulan. Ulan dur. Ulan dur. Allah seni bela vermeye. Aha ay, alıyordum la. Şşş. Beyler. Oh my god. Gel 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 buraya. Gel buraya gel. Nereye gittim lan ben? Ya be ya be ya. Şimdi beyler bu itemi de aldık. Şimdi Doran'ın kılıcını satıyorum. Başka kalkan tarzı sayılabilecek bir item alacağım. Artık kalkan alamıyoruz. Melek alacağım. Melek de çünkü kalkan. Şimdi baba bu maç benden penta bekliyorsunuz değil mi? Ben de bekliyorum kendimden ama hadi bakalım hayırlara vesile olsun. Lan a pot diye ikiye bastım ya. Alışkanlık biliyor musun? Alışkanlıklar kolay vazgeçilmiyor. Kalkana bak kalkana. Şu bir. Şu iki. Şurası üç. Ulan bir kilimi çalmasalar. Lan bir kilimi çalmasalar penta ha. Beyler meleğe kaç gol? iki bin gol. bin yedi yüz hiçbir şey lan. Aha şuradan aldım bir de. Kayalarımı çaldım mı bu ibnenin? bin yedi yüz toplarım ben. Dönüyorum ve son kalkan itemimi de bitiriyorum. Sonra bir tane kalkmayan alırız. Bakarız durum şartlara. Şunu alalım da bir önce. Banshee'nin dua alırız anasını satayım. Var mı lan benden başka deli? A P vuran bir şeyin var mı lan senin? Ultimiz A P vuruyor beyler. Tamam Banshee'nin dua. Ve on altı level oldum. Şimdi bir penta. Dejavu yaşıyorum sanki. Bu bir dejavu sanki arkadaşlar. Dejavu yaşıyorum. Dejavu yaşamak üzereyim şu an. Hissediyorum penta geliyor. Tamam sıkıntı yok baba, aldık her şeylerini. Kasma sen kendini. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar.
Ay ananı, kalkan var, kalkan var. Sıkıntı yapma. Ananı ananı ananı. Ananı bak, yerimde zıplıyorum bak. Oğlum full artı full orman dönüyorum lan. Çok fenayım şu an ha. Dişlik ama seninle vedalaşma vakti balım, seni satıyorum. Ben şimdi duvara çektim. Vallahi yaptım bir çılgınlık. Anan araba, böyle bir build yok. Böyle bir build Türkiye üzerinde yok. Şimdi tek eksik noktamız penta atmak. Oğlum sen baitlenmekten sıkılmadın mı lan? Ha? Ha? Ver baba, dönder beni. Tekrar ileri gönder beni. Allah beni, pulla beni. Ay Allah'ım. Messi bu adam neyin nesi? Me ananın nikahı, ben ne kadar mesafe kat etmişim. Tamam baba. Gel lan buraya. Gel oğlum, seni yakaladım, mahvetmem ha. Vay babanın. Oha oha oha. Ay ölüyorum. Oğlum sen dalga mı geçiyorsun bende? Kralım ben, kral şu an. Vallahi penta lazım, yazdım takıma.
Akşamlar güneş batar, dağlar yatar Dilara. Ağlarım gözyaşlarım batar batar Dilara. Akşamlar güneş batar, dağlar yatar Dilara. Ağlarım gözyaşlarım batar batar Dilara. Yanarım gizli gizli alev alev Dilara.
Ya penta ya. Vallahi penta ya. Şimdi bunları sırasıyla keserek penta atacağım. Vallahi atıyoruz beyler. Penta geliyor beyler.
Akşamlar güneş batar, dağlar yatar Dilara. Ağlarım gözyaşlarım batar
Daha durur oğlum, dirileceğim. Daha ultim var, ultim ölmedim.
batar Dilara. Akşamlar güneş batar, dağlar yatar Dilara.
Ya
Ağlarım.
Benim imanıma hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
abi çok fazla stun mutan bir şeyler atıyorlar sürekli, deli oldum. Gel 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 babana, gel babana. Koşun lan, koşun lan, koşun koşun, bu birinci hedefimiz. Oğlum sen niye kaçıyorsun lan ha? Sen niye kaçıyorsun sen? Dön beyler, dön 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 dön. Hadi bay bay. Her şey hesaplı aslanım. Kalbimi kırdın bin defa. Aha benimki geldi.
Sen sen niye ölmüyorsun sen? Ha? iki. Derken F F mi geldi? F F mi geldi? Tam adamlara bitmiyor yazdım. Adamlar F F verdi. Dalga geçtiğimizi anladılar herhalde. Bir de Yasuo şey dedi. Video olduğunu anladığı için artık bitsin. Ulan Yasuo. Abi bir daha söylemeyeceğim ya o gün olduğumu. Onun dışında şu an hala sesimi duyuyorsanız harbi adamsınız. Çıkarken bir kontrol eder misin? Abone misin? Like attıysan ona bakarsın. Öpüyorum. Yarın görüşürüz.